Merhaba, Seher'in El İşleri kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomda bu modelin nasıl yapıldığını gösterdim. Detaylı olarak biraz sonra izleyeceksiniz. Yapımı çok kolay ve çok basit. Sayılara dikkat ettikten sonra rahatlıkla yapabileceğiniz bir model. Birçok alanda kullanabileceğiniz bir model. Bebek ürünlerinde, yetişkinlerde çok güzel hırkalar, yelekler, kazaklar yapabilirsiniz. Çeyizlik yelekler yapabilirsiniz. Umarım beğenirsiniz. Sağlık, sıhhat ve afiyetle kalın. Kanalıma abone değilseniz abone olup beğenmeyi ve bana destek vermeyi lütfen unutmayın. Kanalıma abone olmak ücretli değildir. Bildirimleri de açarsanız videolarımdan en kısa zamanda haberdar olursunuz. İyi seyirler dilerim. Allah'a emanet olun. Modelimize 27 ilmek üzerinden başlıyoruz. İkişer ilmek, yani bir başta ve sonda olmak üzere iki ilmeğimizi kenar ilmeği olarak yaptık. Modelimizi 25 ilmek üzerine kuracağız. 7 ilmek ters, 5 ilmek düz olarak öreceğiz modelimizi. İlk ilmeğimi örmeden aldım. 1 2 3 4 adet ters ördüm. Bu ilmeğimi bu ilmeğimin üzerine alarak sağa yatırarak keseceğiz. İkisini bir almaya alıyoruz. Arttırıyoruz. Bir ilmek düz örüyoruz. Arttırıyoruz. Bu iki ilmeği bir almaya alıyoruz. 1 2 3 4 5 6 7 ilmek ters örüyoruz. Şu ara kısmı. Yine aynı şekilde burada üstüne getirerek ilmeğimizi bir kesmeye alıyoruz. İkisini bir almaya alıyoruz. Arttırıyoruz. Düz örüyoruz. Arttırıyoruz. İki ilmeği bir alıyoruz. 4 tane ters örüyoruz. Modelimizi kurmaya başladık. İlk ilmeğimizi örmeden aldık.
Ters ördük ilmeklerimizi. 3 adet. Bu ters ilmeğimizi yine aynı şekilde sağa doğru yatırarak kesiyoruz. Arttırıyoruz. 1, 2, 3 adet düz örüyoruz. Yine arttırıyoruz. Düz ilmeğimizi, ters ilmeğimizi bir kesiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 tane ters örüyoruz. Yine bir almaya alıyoruz. 2 ilmeğimizi arttırdık. 3 adet düz ördük. Arttırdık. Yine ikisini bir almaya alıyoruz. Hem kesip hem arttırıyoruz. Şu V şeklini veriyoruz. İlk ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Yine aynı şekilde. Bu ilmeğimizi yine aynı şekilde bunun üzerine alarak alıyoruz. Bir arttırıyoruz. Bu ilmeği aynı şekilde sağ tarafa yatırıyoruz. Bir daha arttırıyoruz. Bir ilmek düz örüyoruz. Bir arttırıyoruz. Bu ilmekle arttırmış olduğumuz ilmeğimizi de bir almaya alıyoruz. Arttırıyoruz. Bu ilmekle bu ilmeğimizi de aynı şekilde bir almaya alıyoruz. Aradaki ters ilmeklerimi ördüm. 3 tane. Yine aynı şekilde bu ilmeğimi sağ tarafa yatırarak kesiyorum. Bir arttırdık. Bu ilmeğimizi de aynı şekilde ikisini bir almaya alıyoruz. Bu ortada kalan ilmeğimiz gene kalıyor. Arttırıyoruz. Bir ilmek düz örüyoruz. Arttırıyoruz. İki ilmeği bir almaya alıyoruz. Arttırıyoruz. İki ilmeği yine aynı şekilde bir almaya alıyoruz. Şu kısmı oluşturduk.
İki ilmeğimizi ters ördük. Bunu ters de değil de bu ilmekle beraber kesiyoruz bu sefer. Kestik, bir almaya aldık, yine arttırdık. Bu ilmeğimizi de bu ilmeğimizin üzerine getirerek kesiyoruz. Arttırıyoruz. Bir tane düz örüyoruz. Arttırıyoruz. İki ilmeği bir alıyoruz. Kesiyoruz. Arttırıyoruz. İki ilmeği bir alarak kesiyoruz. Bu sefer yana değil, içe doğru kesme yaptık. Yani dıştaki ilmeğimizi içteki ilmekle kestik. Dıştaki ilmekle kesmedik. Yine aynı şekilde bu ilmeğimizi ilmeğimizin üzerine getirerek kestik. Arttırdık. Yine ikisini bir almaya aldık. Kestik. Arttırdık. Bir tane düz örüyoruz. Bir arttırıyoruz. İki ilmeğimizi bir kesiyoruz. Arttırıp tekrar kesiyoruz. Bir taraftan keserken bir taraftan da arttırıyoruz ve sayıyı aynı hale getiriyoruz. İlk ilmeğimi örmedim. Ters ördüm. Şimdi yine aynı şekilde ters ilmeğimiz ile beraber keseceğiz. İlmeğimizi ters ilmeğimizin üzerine alarak bir almaya alıyoruz. Arttırıyoruz. Yine aynı şekilde iki ilmeğimizi bir alıyoruz, kesiyoruz. Bir tane arttırıyoruz. 1, 2, 3 adet düz örüyoruz. Arttırıyoruz. İkisini bir almaya alıyoruz, kesiyoruz, arttırıyoruz. İki ilmeği de aynı şekilde kesiyoruz. Bir tane ters ördük. Yine aynı şekilde ters ilmeğimizle beraber düz ilmeğimizi kesiyoruz. Arttırıyoruz. İlmeğimizi aynı şekilde yine kesiyoruz. İkisini bir alıyoruz. Arttırıyoruz. 1, 2, 3 düz örüyoruz. Arttırıyoruz. 2 ilmeği bir kesiyoruz. Arttırıyoruz. 2 ilmeğimizi bir keserek bu sıramızı bitiriyoruz.
Bir tane ters ördüm. Yine aynı şekilde şimdi dışa doğru değil, yani ters ilmekle kesmeyeceğiz. Yine bu ilmeğimizi, bu ilmeğimizi, bu ilmeğimizi bir almaya alacağız. Arttırmadan bir ilmek düz örüyoruz. Arttırıyoruz. Bu ilmeğimizi yine aynı şekilde bu ilmeğimizle beraber alıyoruz. Arttırıyoruz. Bir adet düz örüyoruz. Arttırıyoruz. İlmeğimizi bir kesiyoruz. Arttırıyoruz. Bir ilmeğimizi hiç kesmeden örüyoruz. İki ilmeğimizi bir alarak örüyoruz. Arttırma yapmıyoruz burada. Bu şekilde yapıyoruz. Bir adet ters. Ters yönünü ördüm. Yön yüzüne geldim yine. Bir adet ters ördüm. Şimdi modelimizin şu düz kısmını içe doğru daraltmaya geldim. O yüzden şu ilk ilmeğimizi, baştaki ilk ilmeğimizi, düz olan ilmeğimizi ters olarak örüyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ilmek düz ördüm. Bir ilmeğimizi, sondaki düz ilmeğimizi tekrar ters ördüm. Başta ve sondaki ilmekleri ters örüyoruz. Yine aynı şekilde yön yüzüne geldim. 1, 2, bu ilmeğimizi, düz ilmeğimizi de aynı şekilde ters örüyoruz. Hem başındaki hem de sonundaki düz ilmeklerimizi ters örerek örüyoruz. Şu şekilde modelimizi daraltıyoruz 3 ilmeğe kadar. Ters ördük. 1, 2, 3, 4, 5. 5 adet ters örmüş olduk.
Yine baştaki ilmeğimizi, düz ilmeğimizi ters örüyoruz. 1 2 3 4 5 adet düz örerek baştaki sondaki ilmeğimizi de aynı şekilde ters örüyoruz. Bu ilmek sayısı 3 ilmek sayısına düşene kadar aynı şekilde düz olan ilmeklerimizi ters ilmeğe çevireceğiz. Ortada sadece şu şekilde 3 adet düz ilmek kalana kadar aynı işlemi yapacağız. Ters örüyoruz. Düz ilmeğimizi de ters örerek bu sıramızı bu şekilde devam ettiriyoruz. Ben modelimizde 3 ilmek düz olana kadar ördüm. Şimdi burada yapacağımız işlemi göstermek istiyorum. Ters ilmeklerimizi öreceğiz. Bu 3 ilmeğimizi sağ şişimize takıyoruz. İpimizi bu şekilde alıyoruz. 3 ilmeğimizi tekrar alıyoruz. Buradan geçiriyoruz. Yani doluyoruz 3 ilmeğimizin olduğu yere. Tekrar bu şekilde doladık ipliğimizi. 1 2 3 3 ilmeğimizi düz ördük. Ters ilmeklerimizi örüyoruz. Şu şekli vermek için bu şekilde ilmeğimizi 3 ilmeğimizin etrafından doluyoruz. Yine göstermek istiyorum. Bu şekilde aldık. 3 ilmeğimizi geçirdik. Yine aldık. Ve 3 ilmeğimizi düz örerek bitiriyoruz. Bu şekilde. Bir daha model kurulumu nasıl yapıldığını göstermek istiyorum. Burada 3 tane düz ilmeğimiz vardı. Bu ters ilmeğimizi yine aynı şekilde bir almaya alacağız.
Arttırıyoruz. Bir tane ilmeğimizi düz örüyoruz. Arttırıyoruz. Yine aynı şekilde iki ilmeğimizi bir almaya alıyoruz. Yani şu hattı oluşturuyoruz. Ve bu şekilde modelimizi ilerletiyoruz. Modelimizin kurulumu bu şekilde. Ekstradan ikinci örneği göstermek istemiyorum. Sadece kurulumunu nasıl yapıldığını göstermek için bu sırayı ördüm. İki ilmeğimizi tekrar bir almaya aldık. Arttırdık. Bir ortadaki ilmeği düz ördük. Arttırdık. İki ilmeği bu şekilde düz olarak aldık. Bu kısmı isterseniz biraz daha gergin, isterseniz bu şekilde normal bir şekilde de yapabilirsiniz. Ve bu şekilde modelimizi ilerletiyoruz.